Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Brookhaven'da yerin altına nasıl gireceğimizi gösteriyorum. Arkadaşlar yüklenmesini bekliyorum. Arkadaşlar bir motora binmeyi deneyeyim. Aa, gitmiyor. Aa, aracını kilitlemiş herhalde ondan. Neyse. Ay, girdik yine içine. Neyse. Arkadaşlar şimdi işte nasıl gireceğimizi gösteriyorum. Öncelikle şu Downtown Station'a giriyoruz. Hemen girelim. Arkadaşlar sonra orada ki binaların üstündeki yumurtalara tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi şurada kenarda bir yumurta beliriyor. Ay, ben tıklamadım. Tıklayalım hemen. Neyse. İşte giriyoruz. Sonra arkadaşlar artık yerin altındayız. Arkadaşlar burayı dilediğinizce süsleyebiliyorsunuz. Hemen onu da göstereyim. Araçlardan props alıyorsunuz. Ona tıklıyorsunuz ve dilediğinizce süslüyorsunuz. Ben evi seçtim. Hemen şöyle. Arkadaşlar bir de üstündeki ellere tıklayınca onlar değişiyor. Ben tıkladım ve ikinciyi seçtim. Görüşürüz.